Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tabii ki yine gündem. Bugün gündemde neler var bunların hepsini size açıklayacağım. Şöyle sayfamızı yeniliyoruz. Türkiye'deki en riskli beş şehir demiş. Bunun gündemini sizlere aktarayım. Türkiye'de koronavirüs için olağanüstü tedbirler alınırken gelen haberlerde topluma korkutuyor. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mehmet Doğanay, koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye'deki en riskli illeri açıkladı. Doğanay, Haziran'a doğru hemen hemen <clears throat> normal hayatta yakın bir şeye döneceğimizi öngörüyorum diye konuştu. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mehmet Doğanay, Türkiye'deki koronavirüs salgını için en riskli şehirleri açıkladı. Doğanay, en riskli bölge İstanbul'dur. İkinci sırada Ankara vardır. Üçüncü sırada İzmir vardır. Antalya vardır. Van vardır. İran meselesi nedeniyle dedi. Tarafsız haber ajansına konuşan Doğanay, koronadan korunmak için neler yapılması gerektiğini, alışverişte dikkat edilmesi gerekenleri, virüsün etkisinin ne zaman azalacağını anlattı. Doğanay şunları söyledi. Bu yeni bir virüs Aralık ayında çıktı. Wuhan'dan çıktı. Çin'e yayıldı. Ondan sonra dünyaya yayıldı. Bize kadar geldi. Başlangıçta çok hafif bir seyri var. Böyle sekiz on gün kadar devam eden veya biraz daha uzun devam eden bir yayılma dönemi var. üç vaka, beş vaka böyle azar sayı giderken bakıyorsunuz ondan sonra bir patlama oluyor. Bu virüs grip gibi yayılıyor. Bu virüs grip gibi yayılıyor. Ulaşma yolu solunumun yollarıyla bulaşıyor ve alınan önlemlerde solunum yollarıyla buluş önlemleri hapşırırken, öksürürken yapılacaklar, el yıkama gibi uygulanması gereken önlemler, enfeksiyonun Türkiye'ye girişi, bugüne kadar alınan önlemler gecikçi, bu başarılı bir durum. İki haftalık dönem çok önemli. Bizim şansımız şu Mart'ın sonuna doğru geliyoruz. Şu iki haftalık dönem çok önemli. Kişiden kişiye kapalı alanlarda bulaşıyor. Havalar ısındıktan sonra insanların kapalı ortamda bulunma oranı ne kadar düşerse enfeksiyon oranı azalacaktır diye açıklama yapmış. Vaka sayısı Nisan'da azalacaktır. Vaka sayısı mutlaka azalacaktır. Yani Nisan ayında havalar açılınca, insanlar alışveriş merkezlerinden çıkınca, kapalı ortamlardan daha dışarıya çıkınca, evler daha çok havalandırılıp kapalı mekanlar daha çok havalandırılır, pencereler açılır hale gelince ve diğer önlemler de beraberinde alınırken Sağlık Bakanlığı'nın önerileri doğrultusundaki önlemlere ilave olarak söylüyorum. Alarak bu vaka sayısı Nisan'da azalacaktır. Güneşin görülmesiyle etrafın kurulmasıyla azalacaktır. Sinemalar kapatıldı, kafeler kapatıldı, okullar kapatıldı, üniversiteler kapatıldı, okullar artık online eğitim yapar hale getirildi. İki haftaya şunun için yaptık. Bu dinamik bir kurul, iki hafta sonra durumu tekrar değerlendirelim.
Yaşlılarda ağır seyrediyor. Görünen şey ki o ki biz bir defa iki hafta sonra Nisan ayında geldiğimizde Türkiye'deki durum nedir? Fotoğrafı göreceğiz. Şimdi ağır hastalar var. Yoğun bakımlarda yatıyor. Solunum yetmezliğine giren hastalar <clears throat> Fars Sayın Bakanı ilk ölen kaybedilen vakayı açıkladı. Yaşlı bir hasta kişiydi. Bu hastalık yaşlılarda ağır seyrediyor. Ölümcül seyrediyor. seksen yaşın üstündeki ölüm oranı oldukça yüksek. Çocuklarda hafif seyrediyor. Zaman içerisinde hafif geçirenler var. Havaların ısınması, güneşin ortaya çıkması, ultraviyolelerin artması insanların kalabalık ortamların daha az bulunma olasılığı azalacaktır. İçin bir azalma yönünde etkisi olacaktır. Bu bir iki zaman içerisinde hafif geçirenler var. Enfeksiyon ne kadar çok kişi hafif geçirirse onlarda bağışıklık olacaktır. Belli bir seviyeye kadar gelecektir. Salgınlar bir seyri vardır. Salgınların bir seyri vardır. Belli bir süre sonra dönecektir. Ama işin bir başka yanı var. Gripte de iki bin dokuz iki bin onda salgın oldu. Bizim o zaman hamilelerle ve şişmanları tuttu diye açıklama yapmış. Hazirana doğru hayat normal seyrine dönecek. Biz bu yeni çıkan Covid on dokuzun nasıl seyredeceğini bilmiyoruz. Ama şöyle bir durumumuz var. Acaba bu enfeksiyon Haziran ayı gelince bitecek mi? Yani yazın alacak, o azalır, Haziran'a doğru hemen hemen normal hayata yakın bir şeye döneceğimizi öngörüyorum. Benim kendi düşüncem bu. Ama Kasım ayına itibaren aynı şeydeki gibi, gripteki gibi bugün hala iki bin dokuz iki bin on grip salgınının devamını görüyoruz. Yani ölümler oluyor. Az sayıda da olsa vakalar var. Grip vakaları var. Acaba bu koronada aynen grip gibi az sayıda enfeksiyonla devam eden edecek mi diye bir öngörümüz var. Benim kanaatim gelecek sene Kasım ayından itibaren havalar soğudukça yine Covid on dokuz devam edecektir. Ama vaka sayısı oldukça azalacaktır diye açıklama yapmış. En riskli iller. En riskli bölge İstanbul'dur. İkinci sırada Ankara vardır. Üçüncü sırada İzmir vardır. Antalya vardır. Bu kalabalık şehirler Van vardır. İran mesele nedeniyle dolayısıyla buralar da kontrol edilmeyecek. Bir vaka sayısına ulaşırlarsa farklı tedbirler düşünebiliriz diye açıklama yapmış. Hazirana doğru daha az minimum düzeye inebileceğini şeklinde bir öngörümü var. Önlemler Türkiye'deki hakikatten çok katı alındığını zannediyorum. Bu önlemlerle beraber yani, yani insanlar da bu önlemlere uyarsa Nisan'ın başında bir genel durumumuzu görürüz ve ondan sonra muhtemelen vaka sayısı azalacağı yönünde düşünüyorum. Yani öngörüyorum. Benim kendi düşüncem bu. Bilim kurulunun değil, Mayıs ayı içerisinde vaka sayısı görülebilir ama daha az olacağını ve Haziran'a doğru daha az minimum düzeye inebileceği şeklinde bir öngörüm var. Bakacağız ve göreceğiz.
En tehlikeli yaş, en tehlikeli yaş grubu seksen üzeri, yani altmış yaş üzeri de riskli ama ölümlere baktığımız zaman en fazla ölüm Çin Wuhan'da. seksen üzerinde ölüm oranı çok yüksek. Genel olarak ölüm oranına bakarsanız yüzde üçü, yüzde iki nokta dördü ama yüzde seksen üzerine çıktığınız zaman ölüm oranı yüzde onun üzerinde. Avrupa'da neden yüksek? İtalya'daki ölüm oranı daha yüksek. Avrupa'daki daha yüksek. Neden yüksek? Avrupa'nın nüfusu yaşlı. Yaşlı nüfus. Avrupa dolayısıyla ölümler sanki biraz daha fazla olacak gibi görünüyor. Gidişat o yönde. Bir kişi kaç kişiyi bulaştırıyor? Bu arta, bu artarak gidiyor. Mesela bir kişi iki kişiye bulaştırdığı zaman iki kişi on kişiye bulaştırıyor. Ondan sonra rakam çok artıyor diye açıklama yapmış. Bugünkü gündemimizden bu kadar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Başka bir yeni gündemimizde görüşmek üzere. Cumhuriyet Gazetesi'nden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.